Mucize gibi. Ayağa kalkmış olman, yürümen. Onca ay koma. Doktor kendisi söyledi. Ayağa kalkması imkansız dedi.
İnsan isteyince iyileşiyor. Senin yaran nasıl? Kaldı mı sende izim?
Duruyor. Daha başka yaralarım da oldu sonra.
Evet, duymuştum. Başsavcı benden acımasız çıkmış.
Hayatta kalmasını bildim ama.
Ne sırıtıyorsun ya? Ne sırıtıyorsun?
Bir süre herkes aksini düşünse de.
Her şeyi bil.
Şu Kadir Adarlı dosyası. Yani sen de biliyorsundur muhakkak. Adam babamın azmettiricisi.
Evet. Başın sağ olsun.
Dedemle ilgili şüphelerim varmış.
Ne yapıyorsun sen ya?
Ne yapıyorsun sen burada ya?
Üf, yeni amir zannettim.
Olabilir de iyi sekti.
Dedenin cezaevinde Kadir Adarlı'yı ziyarete gittiğini biliyorsundur.
Haberim yok.
Aa, avukat eşin söylemedi mi?
Ceylin çıkman gerek hadi.
Bırak.
Başını belaya sokacaksın.
Ya bir susar mısın?
Gerçekten söylemedi mi?
Abla kim?
Yeni savcı. Eskiden tanışıyorlarmış.
Avukatı olarak bilgi saklama hakkı var.
Bak bir de sıra... Ya ağzını burnunu dağıtacağım ya.
Hadi dinleme artık yeter.
Ne yapıyorsun sen ya?
Tamam hadi.
Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Oturmuş iki savcının lafını dinliyorsun burada.
Ben iki savcıyı falan dinlemiyorum. Eskiden tanışıyorlar, geçmişlerinden bahsediyorlar. Kocamı dinliyorum ben. Bir şey saklıyorlar. Ilgaz bana doğuda bir suçlunun peşinden koştururken vurulduğunu söylemişti ama bu konuşmadan anlıyorum ki İclal savcı vurmuş onu. Ilgaz bana yalan söylemiş.
Şunu bırakır mısın?
Ya sen bırak ya. Ne yapıyorsun? Erkek dayanışması mı bu?
Bana ne kızım senin atarlı azarlı kocandan? Bana ne? Ben senin iyiliğin için söylüyorum. Bazen bir şeyleri bilmemek daha iyidir Ceylin.
Ertuğrul Savcı'nın eşi mi rahatsız? Pek uğramıyor galiba adliyeye.
Başsavcıyla biz de yeni tanıştık.
Aşıksın sen ha. Vallahi. O da sana.
Hani mutlu değildim.
Mutluluk aşkın yanında paket olarak verilmiyor hayatım. Onu yaratman lazım emekle, çabayla. Anladın?
Çok biliyorsun sen ya. İkisinin arasında ne geçtiğini öğreneceğim.
Ne değişecek ya? Hayır, öğrenince ne değişecek?
Sana ne ya?
Ya sana helal olsun ya. Gerçekten helal olsun. Sorumun kafanın içinde bir tur atmasına bile izin vermedin ya. Keşke şunu merak ettiğin kadar ne demek istiyor acaba bu hıyar diye de merak etseydin.
Ilgaz Savcım.
Efendim Ilgaz.
Acil bir konuşabilir miyiz?
Buyurun.
Savcı Bey, eşiniz ve yanındaki avukat müsveddesi delilimi yok etmiş.
Anlamadım, ne delili?
İlacı kimin aldığını gösteren görüntüyü gidip izlemişler. Yanındaki sahte avukatla birlikte izlemekle de kalmamışlar. Görüntüyü silmişler, yok etmişler. Senin bundan haberin var mıydı?
Asla.
Yani eşiniz avukat hanım bu rahatlığı ve gücü sizden almıyor, öyle mi?
Neden bahsettiğinizi bile bilmiyorum savcım.
O zaman savcı eskisi olarak eski nüfusuna güveniyor. Aynı tedrisattan geçiyoruz ama insanlar çeşit çeşit. Gün sonu her şey karakterde bitiyor.
Biraz ithamlarımıza dikkat mi etsek sayın savcı? Bir, görüntüyü onların aldığından emin miyiz? Sözlü beyandan bahsetmiyorum, ispattan bahsediyorum. İki, sadece karı koca olmaktan beni duruma bağlayamazsınız.
Eğer ispat edersem hakkında soruşturma açıp baroya taşımaktan asla imtina etmem. Haberin olsun.
Yapman gerekeni yap, geri durma.
Gel benimle amir.
Ne oluyor Ceylin?
Duydun mu Ceylin?
Neyi duydun mu sevgilim?
Bostancı tren istasyonuna gel. Orada söyleyeceğim ben sana neyi. Yekta ile birlikte.
Tamam.
Savcım, ben de geleyim mi sizinle?
Geleceksin tabii ki, dosyanı devredeceksin.
Savcım benim araçla geçelim mi?
Savcım, Ceylin Hanımlar geldi, sizi soruyor.
Gelsinler içeri. Anıl bir dur. Olay yeri dışarı. Çık dışarı. Göksu sen kalabilirsin. Anıl bir dur. Buyurun gelin. Gelin, gelin, gelin. Gelin. Bakın. Bu ölen genç Yiğit'in abisi Mustafa. Sizin de varlığından haberdar olduğunuz dosyamızdaki gizli tanığımızdı. Kardeşini kimin öldürdüğünü görmüş, katili biliyordu. İfade vermek üzere geliyordu ki susturulmuş. Ve bunun sorumlusu içimizden biri.
Kim? Bu bilgiyi kime verdiniz? Kime söylediniz?
Biz niye şu an sorgulanıyoruz? Yani niye şüpheli listesindeyiz anlamadım.
Komiser bu bilgiyi sana verdiğini itiraf etti.
Ben bir tek Ceylin'e gizli tanığın varlığından bahsettim Sayın Savcım. Daha kızım acil bir durum vardı. Gizli tanık olayı var. Hem siz ne gergin bir çiftsiniz ya böyle.
Gizli tanık kim?
Gizli, gizli diyorum işte.
Katil mi görmüş? Kim söyle?
Gizli. Adı üstünde gizli tanık. Gizli. Siz emniyette de dediğim gibi başka bir şey söylemedim. Adını zaten bilmiyorduk o zaman.
Bu mu savunman? Niye bu bilgiyi verdin?
Sayın Savcım, adını söylemediğim için sorun olmaz diye düşündüm.
Sayın savcım izninizle araya gireceğim. Komiser bey, bu güzide bilgiyi Ceylin Hanım'a nerede ne zaman verdiniz ve yanınızda kim vardı?
Emniyette verdi.
Evet.
Aile de oradaydı herhalde.
Evet, ifade vermek için oradalardı.
O zaman kesin aileden biri savcım. Sızıntı oradan yani.
Sızıntı burada, içimizde de. Kimin duyduğunu öğrenelim başkomiser.
Emir anlaşıldı savcım.
Alabilirsin onu.
Ilgaz. Bak tamam kızgınsın anlıyorum da ama biraz abartmıyor musun? Durur musun? Ya bunu Eren söylemiş olsaydı böyle davranacak mıydı? Benim öğrenmem mi sorun yoksa kimin söylediği mi?
Her şeyi aynı yere bağlayamazsın.
Çünkü biraz abartılı davranıyorsun.
Eren de olsa kızardım, bunu çok iyi biliyorsun.
Adını bile bilmediğimiz tanığını bizim ifşalayacağımızı düşünmen biraz kırıcı değil mi?
Ceylin, bir çocuk öldü. Benim sorumluluğumda, dosyamda ismi olan, korumak zorunda olduğum bir çocuk öldü. Kusura bakma sizi kırdıysam.
Tamam haklısın. Ama bu durumda ne benim ne de Yekta'nın bir alakası yok. Yani Fırat da öylesine söyledi zaten. Kötü bir niyeti yoktu. Kimseye söyleyeceğini de zannetmiyorum. Kötü bir polis değildir o.
Savunma yapma Ceylin. İkimiz de kimin nasıl olduğunu, ne şekilde iş yürüttüğünü çok iyi biliyoruz. Bak İclal de peşinizde. Bir dur düşün istersen. Hani sınırlar diyorsun ya, mesleki sınırımızı da koruyalım.
Evet, eczaneye gittik. Çünkü biz de işimizi yapıyoruz. Delil toplamaya gittik.
Ceylin, delil toplamak değil bu. Yok etmek. Ayrıca delil toplamak sizin işiniz değil. Gerekirse mahkemeye ya da savcılığa talepte bulunursunuz, onlar da gerekeni yapar.
Ha ben bunu ilk defa mı yapıyorum Ilgaz? Yani her zaman yaptım.
Görüntüyü silmişsiniz. Bunu sadece ben değil, Amir Kubilay Savcı İclal de biliyor. Yakacaksınız kendinizi. Ne gördün sen o görüntüde de sildin?
Bilmiyorum.
Dedem mi alıyordu o ilacı?
Hayır.
Kim alıyordu o zaman?
Bilmiyorum. Bilseydim de söylemeyebilirdim. Konuşmama hakkımı kullanıyorum sayın savcım.
Savcım kolay gelsin.
Avukat ortağına söyle, aileye Mustafa'nın öldüğü bilgisini bizzat vereceğim, anneye bir şey demesin.
Durdurmadın mı? Adam evladını boğarken sen...
Ben bir şey diyemedim, yapamadım. Allah sanki benim elimi kolumu bağladı. Ben bir şoklandım.
Ne şoklanması lan? Ne şoklanmasından bahsediyorsun sen? Lan sen annesin! Evladın gözünün önünde boğulurken durdurmadın mı sen?
Ceylin sakin ol.
Avukat hanım sana demesi kolay. Ya senin başına gelse böyle bir şey sen ne yapardın?
Ben gider kendi ellerimle boğardım o adamı.
Yapamadım. Taş kesildim. Engel olamadım sen. Sen niye böyle diyorsun ki? Yapamadım diyor.
Allah senin belanı versin. Allah seni kahretsin. Lan biz senin acına inandık. Ben sana inandım. Sen oğlum kayıp diye ortalığı velveleye verdin. Biz geldik sana oğlunun ölüm haberini verdik. Sen feryat figan hepimizi kandırmışsın.
Ben diyorum sana diyorum ben öldürmedim diyorum. Sen niye bana kızıyorsun sen hala?
Saçını başını yolacağım ya.
Ceylin, Ceylin.
Saçını başını Ya öldürmedim diye öldürmedim diye.
Ceylin tamam, tamam dur. Tamam.
Ya ne demek öldürmedim? Gözünün önünde öldürmüş, hiçbir şey yapmamışsın. Bu öldürmekten beter değil mi?
Ceylin, aa Ceylin, Ceylin, aa.
Yapma yapma yapma.
Geberteceğim, öldürmekle aynı şey. Senin oğlun o soğuk depoda ölü yatmış ve sen bizim onun cansız bedenine ulaşmamızı mı bekledin?
Ceylin hadi gel, gel.
Korktum. Beni de öldürür sandım. Ben korktum.
Senin korkunu senin analığını ben, tamam mı?
Ceylin aa. Ceylin, Ceylin, Ceylin.
Ceylin, Ceylin lütfen.
Herkes anne olmamalı işte.
Savcım izninizle biz de çekiliyoruz.
Mustafa'm benim çocuğum. Ben hangi birine yanayım bana bir deyin. Engel olamadım ben.
Ceylin,
Ben yukarıdayım.
iyi misin?
Sadece eve gidip kızıma sarılmak istiyorum.
Sana ne iyi gelecekse sevgilim.
Nerede? Nerede onların?
Soğuk.
Soğuk.
Buz gibi.
Oo, buz gibi. Şöyle.
Ilık.
Kızım nereye sakladı acaba?
Ilık. Çok sıcak.
Sıcak mı? Tamam, o zaman kütüphanede bir yerde. Ay çok zor bir yere sakladın galiba. Mercan bulamıyorum. Ay Allah.
Çok sıcak, çok sıcak, çok.
Buldum!
Sıra sende.
Sıra bende. Gözler kapansın. Bakıyorum. Açmak yok. Tamam mı?
Tamam.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Baba, annem oyuncak saklıyor. Bakmak yok.
Ha, öyle mi yapıyor? Ne oynuyorsunuz bakalım siz? Ha?
Sıcak soğuk.
Sen hemen bulursun ki.
Bulur bulur. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bulur benim kızım ya.
Göreceğiz.
Bakalım yok.
Ne yaptın?
Sulh cezaya gönderdim ikisini de.
O zaman buradadır.
Ay çok soğuk.
İyi, ben bir duş alayım, giyineyim.
Burada mı?
Çok açım, yiyecek bir şeyler var mı?
Var. Hazır zaten masa.
Çok uzaksınız, çok Mercan Hanım.
Ay donuyorum. Buz gibi.
Nerede?
Sıcak sıcak sıcak. Ay bir yaz esintisi çok sıcak. Ay donuyorum donuyorum. Ay çok sıcak çok sıcak. Çok sıcak bayılacağım sıcaktan.
Nerede? Nerede ya?
<laughs> Çok çok sıcak çok.
Buldum.
<laughs> Gel bakalım. Aferin aferin benim. Kızıma. Aferin ya.
Okulda da doğum günü kutlama ayına beni de yazdı öğretmen.
Aa şahane harikaymış. Anne babalar geliyor mu peki?
Sadece doğum gününe olanlar.
Ben.
Ben. Yani biz de geliyoruz.
Evde de kutlayacağız değil mi?
Tabii ki.
Davetiye yapacağım.
Aşkım doydu mu peki?
Çok.
Çok mu?
Mercan.
Neyse biraz yemiş bir şey olmaz. Bundan sonra sevgili kocacığım kavga etsek de tartışsak da birbirimizi boğazlamak istesek de aynı yatakta yatmak zorundayız. Çünkü kızım bana bugün küs müsünüz diye sordu.
Ciddi olamazsın.
Anne babalar küsken ayrı mı yatar dedi.
Vay be. Gözünden de hiçbir şey kaçmıyor ha.
Anasına çekmiş. Hı.
Bu İclal Savcı. Bizi bugün yanına çağırdı görüntü için. Yani gelir gelmez dedene dolayısıyla sana, bana ve Yekta'ya takması normal mi?
Dosya neyi gerektiriyorsa onu yapıyordur bence. Kaldı ki delil niteliğinde görüntüyü silmişsiniz. Sebepsizleşmesi bence bu yüzden.
Biz bir şey silmedik.
Öyle olsun bakalım.
Ben bu savcımızı bir araştırayım diyorum. Madem bu kadar yakın temas çalışacağız. Yani geçmişinde ne varmış, nereden gelmiş, neler yapmış.
Geliyorum. Bakayım. Daha ne kadar temizlemeye devam edeceksin?
Sakinleşinceye kadar galiba.
Bir de şunu mu denesen? İşe yarar.
Bilmem ki.
Daha önce işe yaramıştı ama. Ya sen biraz ben seni seveyim. Ya bakalım. Taşınalım ister misin? Senin istediğin bir semte, senin istediğin bir eve.
Konuştuğumuz şeyler düşünülmüş bakıyorum.
Düşünüldü, bazıları hala canımı yakmaya devam ediyor.
Haklılık payım olduğu için olabilir mi?
Muhtemel. İçimde arıyorum. Nerede ne zaman bu kadar katı, ciddi, kontrolcü oldum. Anneme, babama, çocukluğuma kadar gidiyor o yol.
Aramaya başladıysan bulman da yakındır o zaman, merak etme.
Biraz acılı olacak ama galiba.
Olsun. Yani hayatta ne kolay ki zaten. Eğer canın acırsa öperim geçer.
Ne yaparsın geçer.
Böyle.
Nasıl?